Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. ABD'li aktör Bruce Willis, bilişsel yeteneklerini etkileyen afazi hastalığı nedeniyle oyunculuğa ara vereceğini bildirdi. ABD'li aktör 67 yaşındaki Bruce Willis'in bilişsel yeteneklerini etkileyen afazi hastalığı teşhisi konulmasından sonra oyunculuk kariyerinden uzaklaşacağı açıklandı. Willis'in kızı Rumer Willis sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada şunları söyledi. Bruce'un muhteşem destekçileriyle ailesi olarak sevgili Bruce'un bazı sağlık sorunları yaşadığını ve yakın zamanda bilişsel yeteneklerini etkileyen afazi teşhisi konulduğunu paylaşmak istedik. Bunun bir sonucu olarak Bruce kendisi için çok şey ifade eden kariyerine ara veriyor. Ailemiz için gerçekten zorlu olan bir zamanda devam eden sevginiz, şefkatiniz ve desteğiniz için çok minnettarız. Güçlü bir aile olarak bu süreçten geçiyoruz ve bundan hayranlarına da bahsetmek istedik. Çünkü onun sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz ifadelerini kullandı. Zor Ölüm film serisiyle tanınan 67 yaşındaki aktör afazi hastalığı teşhisi Willis'in 67. doğum gününden yaklaşık bir hafta sonra geldi. Afazi hastalığı beynin dil ve konuşmadan sorumlu bölgelerinin görülen hasarlar sonucu kişide konuşma bozukluğu şeklinde kendini gösterdiği biliniyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.